Karacasu Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı SEFA TÖZ. Her yıl yapmakta olduğumuz geleneksel festivalimizi bu yıl gene gerçekleştiriyoruz. 26, 27, 28 tarihlerinde. Yaklaşık bir ay önce de bu konuyu konuşulmuştu. Büyükşehir Belediyesi tüm esnaflarımdan ücretsiz şekilde standı açabilirsiniz diye bize bilgi verdi. Ama dünkü yapılan bir haberde yanlış bir anlaşılma var sanırım. Yani böyle bir şey yok. Büyükşehir esnafına sahip çıktı gene. Esnaflarından hiçbir şekilde ücret talep etmedi. Ama Karacasu Belediyesi kendi bölgesinde olan yerlerden günlüğü 100 liradan 300 lira para talep ettiğini duyduk ve gördük. İsterdik, dilerdik ki hiçbir esnafımızdan para alınmasın. Bu ne olurdu? Karacasu'nuzu tanıtmak için daha iyi olurdu, daha güzel olurdu. Oradan gelecek bir gelirle, yani çok şöyle söyleyeyim, masrafı karşılayacak bir para, küçük bir meyveler olur. Bence hiç alınmasa daha iyiydi. Esnafımızın her zaman olduğu gibi ÖZLEM Başkanımız gene esnafımızın yanında durdu. Buradan teşekkür ediyorum. Karacasu Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı olarak da teşekkür ediyorum. Konuyu başka söyleyeceğim bu yani, başka bir şey yok.